Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. Kâlallâhu Teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'mur ehleke bis-salâti vastabir aleyhâ la nes'eluke rizqa nahnu nerzukuk vel âkibetu littaqvâ. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Saygıdeğer dinleyicilerim ve izleyicilerim, Vahiy Pınarından Damlalar programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabbim sayınızı meşgul, zembinizi mağfur, amellerinizi, amellerimizi makbul eylesin. Evet, Derince Müftülüğü Vahiy Pınarından Damlalar. Ne damlayacak bugün? Malumunuz, takip eden kardeşlerimiz için söylüyorum. Hem hanımefendiler hem beyefendiler için. Surelerden ne anlıyoruz? 114 sure var Kur'an-ı Kerim'de. Ne anlıyoruz bu surelerden? Taha suresindeyiz. 2 ders yaptık. Bugün 3. dersimizi yapacağız. Rabbim bana anlatmayı ve anlattığıyla amel etmeyi, size de dinlemeyi ve dinlediğiyle amel etmeyi nasip eylesin. Dersimizin konusu aile efradımıza, ehlimize namazı emretme. Ama nasıl emredeceğiz? Metot nedir? Kimin metodunu kullanacağız? O bizim yanlış anladığımız metotlar mı? Allah'ın ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin metodunu mu uygulayacağız? İşte bugün dersimizde ehline namazı, ehlimize, aile efradımıza, çocuklarımıza, arkadaşlarımıza namazı nasıl telkin edeceğiz? Kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, bir defa Allah'ın Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. Büniyel İslamu ala hamsin şehadetu en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve ikamis salah ve itaiz zekah vel hac ve savmi Ramazan sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal sallallahu aleyhi ve sellem. İslam 5 ana unsur üzerinde bina edildi.
İslam'ın olmazsa olmazı 5 tane ana direği umdesi var. Bunlardan bir tanesi de namazdır. Namaz. Büniyel İslam ala hamsin, 5 ana unsur üzerinde bina edildi. Ana konusu var. Birisi kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hac yapmak. Tabii ki bunun şartları var. Mesela namaz kime farzdır? Baktığımız zaman Müslüman olması için kelime-i şehadeti getirmesi lazım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bunu diliyle ikrar, kalbiyle tasdik etmesi lazım. Kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, ikinci maddede namaz, üçüncüde oruç, dördüncüde hac. Baktığımız zaman Büniyel İslam ala hamsin şehadeten la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve ikamis salah ve itaiz zekâ ve savm Ramazan vel hac. Kelime-i şehadetten sonra ilk madde namaz. Kur'an-ı Kerim'de incelendiği zaman namazın diğer İslam'ın o 5 ana unsurundan, kelime-i şehadetten sonra kalan 4 ana unsurundan ilk planda olan namaz. Niçin namaz? Şimdi muhtelif ayetlere bakıyoruz. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. İlâ ahiril ayet. Muhakkak ki namaz insanı Allah'ın hoşuna gitmeyecek davranışlardan uzaklaştırır. Yani bir insan Allah'ın rızasını kazanacaksa namaza müdavim olması lazım. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifi olduğu rivayet edilir, söylenir. Bazen de Allah dostlarından birilerinin kelam-ı kibar olarak sözü oldu ama ben hadis olduğunda kaniyim. O şöyle buyuruyor Allah'ın Resulü: Es-salatu imadü'd-din. Namaz dinin direğidir. Femen ekâmeha fekad ekâme'd-din. Kim namazını ikame ederse, dinini ikame etmiş olur. Dininin direğini dikmiş olur. Ve men hedemeha fakat hedemed din. Kim de namazını heder ederse, namaz kılmazsa dininin direğini yıkmış olur. Evet, kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, her türlü kötülükten insanı vazgeçiren, adeta kötülüklerle insanın arasında perde oluşturan namaz ibadetinde neler var? Niçin bu kadar önemli? Dinin direği namaz, müminin miracı namaz, insanı kötülüklerden vazgeçiren namaz. Bu kadar kıymetli bir ibadette neler var? Kıyam var, o dışındaki farzları bırakıyoruz. Kıraat var, yani ayakta durma, Kur'an okuma, rükû var, secde var, tahiyyat var. Adeta Allah'ın Resulü'nün şu hadisi şerifi, kim Allah'la konuşmak isterse namaz kılsın. Demek ki namaz Allah'la konuşma. Ama nasıl bir namaz? Nasıl bir namaz? Vücut namazda, cisim namazda, fikir başka yerlerde. Böyle bir namaz değil. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sallu kema ra'eytumuni usalli. Beni nasıl namaz kılıyor görüyorsanız öyle namaz kılınız. Kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim. Bakınız, fiili davranışlar vaaz-ı nasihattır. O davranışlar en etkili olan vaaz-ı nasihatlardır. Dille söylenen eğer kalpten söylenirse kalpten çıkan kalbe gider. Min kalbil mu'min ila kalbil mu'mini sebila. Müminin kalbinden müminin kalbine yol vardır. Müminin kalbinden biz ilave ediyoruz, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin kalbine, gönlüne yol vardır. Evet, işte bu mümin, bu Müslüman, bu kadar ibadet şekilleri içinde olan kıyam, kıraat, rükû, secde, tahiyyat olan namaz, insanı kötülüklerden vazgeçiren namaz, ben nasıl namaz kılıyorsam benim namaz kıldığım gibi namaz kılın. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bu ifadesi, işte bu namazı biz kılıyoruz.
Etkimiz ve yetkimiz altında olanlara namazı nasıl emredeceğiz? Namazı nasıl anlatacağız? Madde 1. Önce namazı kendimiz kılacağız. Madde 2. Adabında, edebinde kılacağız. Öyle efendim arkadan sanki düşman geliyormuşçasına hemen çabuk çabuk değil. Çünkü namazda tadil erkan çok önemlidir. Tadil erkan ne demektir namazda? Farzı farz yerinde, vacibi vacip yerinde, sünneti sünnet yerinde, müstahabi mustahap yerinde yerine getirerek kılınan namaz demektir. Ki Allah Resulü'nün sallu kema ra'eytumuni usalli. Şimdi düşününüz. Evlerimizde namaz kılıyoruz. Evlerimizde torunlarımız var. Evlerimizde çocuklarımız var. Evlerimizde eşlerimiz var. Evlerimizde arkadaşlarımız var. Ehlimize namazı emredeceğiz. Ne yapmamız lazım? Önce namazı kendimizin kılması lazım. Eksiksiz kılmamız lazım. Eksiksiz. Eksiği olmayacak namazın. Eksiksiz namaz kılmamız lazım. Şu dört madde saydım ya. Farz, vacip, sünnet, mustahap. Yani tadili erkana riayet ederek, hele hele farzın terki, kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, namazı fasit eder. Terk edilirse. Vacibin terki namazda bile bile yapılırsa belki namaz caiz olur ama namazda eksiklik olur. Sehvi secde gerektirir. Sonraya farzın ve vacibin sonraya bırakılması sehvi secde gerektirir. Onunla tamamlanır. Evet, işte böyle kıymetli, böyle önemli, gözümün nuru Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu namaz. Namaz, müminle münafıkın arasını ayıran, açık hale getiren, birbirinden ayıran sabah ve yatsı namazları gibi beş vakit namaz, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın şu ifadesi çok önemli. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti Rabbena fetekabbel dua. Rabbena fetekabbel dua. Ya Rabbi beni ve soyumdan gelecek, zürriyetimden gelecek olanları namazını devamlı, çok önemli bu bakınız. Öyle bir vakit kıldı, iki vakit kılamadı, iki kıldı, dört kılmadı, akşamı kılmadı, sabahı kılmadı, gündüzde iki vakit. Böyle demiyor İbrahim Aleyhisselam. Duasına bakın, çok önemli. Rabbi cealni, beni, Rabbi cealni. Mukimes salah, namazını devamlı kılanlar. Ve min zürriyeti, benim soyumdan gelecekler. Şimdi kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, soyumuzdan gelecek olanlara, o evlatlarımıza, erkek kız fark etmez, torunlarımıza, idaremiz altında olan aile yuvasındaki eşlerimize namazı nasıl emredeceğiz? Madde 1. Şuna bir bakalım. Namaz kime farz? 1. Mümin ve Müslüman. 2. Akıl baliğ veya baliğa. Yani akıl baliğ olmuş erkek, akıl baliğ olmuş hanımefendi, baliğa olmuş. Etti 2. 3. Namaz kılmasına engel. Bunu bilerek kullanıyorum bunu. Namaz kılmasına engel bir durum olmayan, baygın değil. Baygın değil. Efendim, benzeri benzeri hastalıklar. Bunlardan bir tanesi namaz, yani insanın aklı yerinde olan bir insanın namazını kılması lazım. Mesela hanımefendilerin özel günleri, Allah onları istisna tutmuş. Yani namazını kılmaz. Ve benzeri şeyler. Çünkü maddi ve manevi ve pisliklerden temizlenerek Allah'ın huzuruna çıkılır. Yani özel özel durumlar vesaire de bunlardan hali bütün namaz kılacak şartlar oluşmuş. Bu insana namaz farz. Namaz farz. İslam'ın 5 ana unsurundan biri. Namaz farz da şimdi biz ailede reis, efendim ilçede müftü, camide imam veya müezzin veya bir Müslüman. Bu sadece imam, müftü, müezzinin görevi değil. Efendim İmam Hatip'teki veya diğer okullardaki hocalarımızın, din kültürü ahlak ders hocalarımızın, meslek ders hocalarımızın, ilahiyattaki hocalarımızın hep görev bunun değil ki. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen her insanın ehline namazı emretmesi gerekir. Gerekir. Mutlaka bunu yapma. Peki nasıl yapacak? Şimdi biz bazen yanlış yaparız. Şimdi Allah'ın ifadelerine bakacağız. Bizim yaptığımız yanlışlara bakacağız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ifadelerine bakacağız. Bizim yaptığımız yanlışlara bakacağız.
Allahu Teala ayeti celilede ve'mur ehleke bis salati vestabir aleyha. Ehline namazı emret diyor Allahu Teala. Kime? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Onun şahsında kime diyor? Bize diyor. Ve'mur ehleke bis salat vestabir aleyha. Şimdi bu vastabir kelimesini bazıları böyle yanlış yorumlamalar var. O yanlış yorumlamalara ben katılmıyorum. Efendim vastabir aleyha, işte namaz kılmadığı zaman darptan bahsedenler var, bilmem ne. Darp yok. İsrarla, sabırla namazın üzerinde dur, ehline namazı emretmeye devam et. Devam edeceğiz de peki nasıl yapacağız? Ve'mur ehleke bis salati vastabir aleyha. Kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, şimdi bir soru sormak istiyorum. Biz bazen yanlış yaparız. Bir Müslüman kardeşim camiye gelmiş, adeta camide Müslümanı kovmaya çalışırız. Niye? Yaptığı bir hatadan dolayı. Ya elini bağlamada hatası vardır, ya iftitah tekbir almada hatası vardır, ya rüküye gitmede hatası vardır, ya secdeye gitmede hatası vardır. Hatamızı anlatmak istiyorum. Ya bu kardeşimiz camiye gelmiş. Tatlı bir dil, güzel bir uslupla biz bunu buna anlatsak ne kaybederiz? Çok şey kazanırız. Hemen şöyle dönüp bir bakıyoruz. Olmadı senin namazın. Adam nefret ediyor. Olmadı dediğin zaman iyisini söyle bakalım, neyi söyleyeceksin? O kardeşin veya evdeki yavrun, evladın, çocuğun dünyada en zalim olan insandan, Firavundan Allah muhafaza eylesin, daha mı zalim yani? Allah Musa ile Harun'u Firavun'a gönderirken diyor ki İzheba ila firavune innehu daga fekula lehu kavlen leyyinen, leyyin, yumuşak. Bakınız, hava tahmin raporlarına ve yağışın şekillerine baktığımız zaman efendim bir dolu yağma olayı vardır. Dolu sert yağar ama toprağın verimini alıp götürür, arkada taşları bırakır. Kayaları, üstünden toprak sıyrılmış kayaları bırakır. Ve biz nasıl davranacağız? Aynen o dolu gibi, gürleyen gök gürültüsü arkasında gelen dolu gibi, o sert yağmur gibi yavrularımızın, evlatlarımızın, komşularımızın, eşlerimizin yüreğine efendim yağdığımız zaman, namazı onlara o şekilde emrettiğimiz zaman inanın namaz kılacaktan kılmayacağını daha ön plana çıkarıyoruz, nefret ettiriyoruz. Halbuki Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz, Efendimiz hadisi şeriflerinde buyuruyorlar ki Yessiru ve la tuassiru, beşşiru ve la tuneffiru. Müjdeleyin, korkut, nefret ettirmeyin. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Ama bunu derken ahkamdan taviz verin demiyoruz ki. Ameli meselelerde kolaylaştırın. Biraz önce örnek vermiştim. Bir Müslüman kardeşim mesuliyetini idrak etmiş. Camiye kadar gelmiş. Elini kaldırmış. Allahu Ekber. El bağlıyor. Ayağın şöyle, elin şöyle. Ya bu camiye gelmiş. Buna bu meseleyi anlatırken kırmadan, onu üzmeden, nefret ettirmeden konuyu anlatmamız lazım. Kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim. Onun için de toprağın, bağışlayın beni, emebileceği derecede biz bilgileri, söyleyeceklerimizi ona söylememiz lazım. Karşımızda direnecek, ısrar edecek, nefret edecek konumu onu getirmememiz lazım. Mutlaka. Onu o konuma getirmeyeceğiz. Bakınız. Bir kardeşim görev yaptığım bir yerde benim yanıma geldi. Hocam dedi, evde çocuğumu sabah namaza kaldıramadım. Ne yaptın hacı efendi? Kovdum evden. Nereye kovdun hacı efendi? Çözüm mü? Çözüm mü? Burada ne diyor Allah-u Teala? Vestabir aleyha. Vestabir aleyha. Yani sabırla ona namazı emretmeye devam et. Ama adabında, uslubunda devam et. Benim Müslüman kardeşim camiye gelmiş, şöyle dönüp bakıyoruz. Olmaz namaz. Sen Allah mısın? Sen Allah mısın? Ne biliyorsun olmadığını? O idrak etmiş, kelime-i şehadeti getirmiş, camiye gelmiş. Ha, biz ne yapacağız orada? Eğer olmuyorsa namaza halel getiriyorsa adabını da ona söylememiz lazım. Mesela bir tanesi bana yanımda namaz kılarken şöyle baktım, namazda hatalarını gördüm. Namaz sonrası konuşabilir miyiz dedim. Vaktin var mı? Bir iki dakika sohbet edelim dedim. Bu bir metot bakınız. Lütfen Allah Resulü'nün İslam'a davet metodunu okuyalım. Kitap var bu konuda. Allah Resulü'nün İslam'a davet metodu.
Namaza biz nasıl davet edeceğiz? Öyle bağırmayla, çağırmayla, kızmayla, kovmayla. Hayır. Toprağın kabul edeceği su şeklinde onun gönlünün kabul edebileceği, onun gönlünün kabullenebileceği gönüllere hitap etmemiz lazım. Böyle bağırıp çağırıp nefret ettirme değil. Kardeşim dedi ki, zamanım müsait dedi. Şöyle baktım caminin önünde de çay ocağı var. Oturduk, çayları söyledik. Seni tebrik ederim dedi. Adam yüzüme baktı. Hocam niye tebrik ettin? Ya Allah'ın farz kıldığı namazı kılmaya gelmişsin. Ne kadar güzel bir şey. Senin ekranın olan insanlar farklı yerlerde. Bizim kardeşlerimiz onlar. Biz onlara elimizi uzatamamışız. Hatamız var. Ama sen tebrik ederim. Neyse çayımızı yudumladık. Ne kadar güzel bak, müminin miracı, dinin direği, efendim Peygamberimizin gözümün nuru dediği namaz, ne kadar bütün kötülüklerden seni vazgeçirecek namaz, ne kadar güzel. Dedim Arapçada iki kelime var. Hasen var, ahsen var. Hasen güzel, ahsen daha güzel. Şimdi sen güzel yaptın. Ama şu noktalarda örnek vermek istiyorum. Efendim rükûya, secdeye giderken ayakların yerden havaya kaldırma. Daha sevap olur, daha güzel olur. Bak güzeli yapıyorsun, Allah'ın huzuruna gelmişsin. Ayakların üstünü yere koyma. Sağ ayağın dik, efendim solun üzerine otur. Daha çok sevap alırsın. Hocam çok teşekkür ederim. Ben namaza yeni başladım. Ailemde namaz kılan yoktu. Bakınız kardeşlerim, değerli kardeşlerim, kıymetli babalar, analar, değerli kardeşlerim. Bu bir yönü. İki, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yani ifadesi veya işte kelamı kibar olarak söylenir. Atasözü öyle kabulleşin. Kellimin nas ala kader ukuli. İnsanların akılları neyi alacaksa onunla onlara hitap etmek lazım. Yani 5 yaşındaki çocuğa 25 yaşındaki insan gibi efendim hitap edemeyiz. 7 yaşındaki çocuğa, 7 yaşında bir çocuk dini mubin İslam'ı yeni sevmeye başlamış. Yeni öğrenmeye başlamış. Efendim öyle darp etmekle şey yapmakla Allah'ın şu ifadesine bakın. Vastabir, sabırlı ol diyor. Vastabir aleyh. O namazı telkin etme konusunda <coughs> özür dilerim. Namazı telkin etme konusunda sabırlı ol diyor. Sabır. Sonra bir şey daha diyor Rabbimiz buradan. Bakınız. La nes'aluke rizka. Yani senden bir şey istemiyoruz ki diyor.
Ne bir şey istemiyoruz diyor. La nes'eluke rizka. Yani bir şeyler kazan, getir, götür efendim demiyoruz. Vel akibetü nahnu nerzukuk. Halbuki sizi de, seni de, senin zürriyetinden gelecek olanları da, bütün hayat sahibi olan varlıkları hepsini biz rızıklandırırız diyor Allahu Teala. Vel akibetü littakva. Sonuç ittika eden, bu görevi yerine getirenler için daha hayırlıdır. Şimdi namaz kılmanın, bu bahsettiğim emretmenin namazı, bu dersimizde bunun üzerinde duralım. Bir dahaki dersimizde dünyadaki faydaları, ahiretteki faydalarının üzerinde duralım. Müsaade ederseniz. Şu üslupla ilgili bir iki cümle daha söylemek istiyorum. Efendim, hanım namaz kılmıyordu, dövdüm. Dövme nefret getirir. Dövme nefret getirir, nefret. Tekrar söylüyorum. Dövme. Bir defa Müslümanlara dövme nedir ya? Nefret getirir. Eddinu en nasiha. Din nasihattır. Ne demişti Rabbimiz? Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil haseneti ve cadilhum billeti ahsen. Allah'ın yoluna çağır. Mücadele etsen bile güzellikle yap. Darbet demiyor Allahu Teala. Bir de bunu darp olayını kafamızdan silmemiz lazım. Döverek şu soruyu sormak istiyorum size. Kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim. Peygamber döverek kaç kişiye din öğretti? Dövme değil, sevdirerek öğretti. Sevdirerek öğretti. Döverek değil, sevdirerek öğretti. İkinci bir metoda geliyoruz. Bakınız. Ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun kebura makten indallahi en tekulu ma la tef'alun. En etkili vaaz-ı nasihat anlatacağın konuyu yaşamaktır. Peki anlatma? Anlatma yaşadığının dille dışarı yansımasıdır. Etkili olabilmesi için. Tekrar söylüyorum bunu. En büyük vaaz, vaaz-ı nasihat diyoruz ya. Üd'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil hasene. Güzel. Güzel vaaz. Güzel, en güzel yaşam, vaaz-ı nasihat onu yapmaktır. Tatbikattır. Peki dille söyleme yaptığını ifade etmektir. Allah bile diyor ki ey iman edenler, inananlar, lime tekulune ma la tef'alun. Yapmadığınızı niye söylüyorsunuz? Allah'ın en çok kızdığı şey yapmadığını başkalarına telkin etmektir. O vakit Fiille kavl, davranışla söz, kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, birbirine mutabık olacak. Söz ayrı, fiil ayrı olursa faydalı olmaz. Ben bugünkü dersimi burada toparlayıp bitirmek istiyorum. Kıymetli dinleyicilerim, izleyicilerim, önümüzdeki ders devam edeceğim. Ehlimize namazı nasıl emredeceğiz? Kolaylaştıracağız, zorlaştırmayacağız. Müjdeleyeceğiz, nefret ettirmeyeceğiz. Yaptığımız şeyleri telkin edeceğiz. Yapmadığımızı söylemeyeceğiz. Ve adabında, edebinde, uslubunda mücadele bile etsek güzelini yapacağız. Hasen varken ehseni yapacağız. Ne demek? Güzel, daha güzel, en güzel olması için metotlar kullanacağız ki en önemlisi de Allah Resulü'nün İslam'a davet metodumuzun o olması lazım diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Önümüzdeki ders Rabbim müsaade eder, ömür sermayemiz kifayet ederse namazın dünyadaki faydaları, ahiretteki faydalarının üzerinde duracağız diyorum. Sizi Allah'a emanet ediyorum.